Merhaba, gene ben. Bugünkü konu dedemin mezeleri. Almanya'da yağmurlu bir günde benim hikayelerimle baş başasınız. Keşke hayatta olsan şimdi. Bu satırları birlikte okusak. Birlikte tartışsak. Mutfağa birlikte girsek. Ve o çeşit çeşit lezzetli yemeklerini beraber yapsak bugün. Bir yaz akşamı, sıcak bir Temmuz ayında tüm aileyi Kurşunlu'daki balkonda toplasan. Ve o Türk sanat müziği şarkılarından açsan bize. Rakı bardağını masanın baş köşesine koysan. Hepimizi masanın yamacında senin yanına toplasan. Ve benden en soğuk suyu dolaptan getirmemi istesen. Sonra köy kahvesine insen, sabah olsa beni de çağırsan. Birlikte keyif yapsak, oturduğumuz sandalyelerimizde önümüzden geçenlerle ilgili yorumlamalarda bulunsak. Bana dev bir paket cips söylesen. Birlikte çayımızın yanında cipslerimizi yesek. Köyün sonunda, en sonunda, en köşedeki kahvede birlikte yeni hikayeler yazsak seninle keşke. Kaç arabanın geçtiğini saysak önümüzden. Kaç insanın ne dertlerle bugün burada olduğunun hayallerini kurup onları anlamaya çalışsak. Koca kafalı Ahmet'in bakkalından alışveriş yapanları izlesek birlikte. Bu sene yazlıkçıların kaçının geldiğini, kaçının gelemediğini konuşsak. Akşam olduğunda hadi desen şimdi dondurma vakti, birlikte sahile inelim. Sahilde otursak, denizi izlerken birlikte dondurma yesek. Akşam geç olduğunda istediğim saatte yatmama izin versen. Şimdi dalda saklanmış bir kuş gibi ben de odama saklansam üst katta. İstediğim saate kadar otursam. İstediğim saatte yatsam. Keşke şimdi yanımda olsan. Seni çok özledim. Keşke şimdi burada olsan. Keşke şimdi Kurşunlu'da olsan ve biz seninle tekrar yeni anılara kucak açsak.